Arkadaşlar merhaba. Biber tohumu nasıl alınır? Şimdi diktiğimiz biberler hepsi veriyor. Bu ilk çiçekten oluşan biber. Buna kral çiçek deniyor. Bunun özelliği şu. Bu bitkinin tüm özelliklerini taşır. Amacı çoğalmaktır. Şimdi biberlerde ilk çiçeği kırarız. Bu kral çiçektir. Ancak tohum alacaksak, tohum istiyorsak, gördüğünüz gibi çok düzgün ve kaliteli bir biber. Bunu ne yapacağız? Kırmayacağız. Arada bir iki tane ayıracağız. Bırakacağız. Üzerinde iyice olgunlaşacak, sertleşecek, büyüyecek. Kurumaya yakın bunu alacağız. Aldıktan sonra tohumlarını ayıracağız ve seneye kullanacağız. Eğer bu şekilde tohum alıp da her sene kullanırsak ileride çok kaliteli, değerli bir tohumumuz oluyor. Kendine özgü, çevreye uyumlu, yüksek verim veren bir biber tohumumuz oluyor. Buna dikkat etmek gerek. Eğer sonraki tohumlardan alırsak bu biber mesela çiçek açıyor, veriyor, çiçek açıyor her tarafından. Diğerlerinden alırsak bu tohum olarak istediğimiz performansı göstermez. Mutlaka ilk çiçekten almak gerekir. Bu şekilde. Çevreye uyumlu, toprağınıza uyumlu bir tohum elde edersiniz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.